Yemek için de aradım ben, dönmedi. Dönünce diyeceğim şu saatte.
Süpersin. Sen dünyanın en güzelisin.
Veriyor. Çocuklar poz ver. O, o çocuk.
Ben de istiyorum fotoğraf.
Instagram'dan ekleyeyim. Abi seni de ekleyeyim. Senin şeyin ne?
Yani şu Akçakoca yolunun iki katı diyelim oraya.
Hadi gençler. Evet arkadaşlar, toparlanıyoruz.
Koca Ali.
Organizasyonun amacı bisiklet sporunu bulunduğumuz, gittiğimiz festival illerinde herkese tanıtmak, onları özendirmek ve burada oluşan arkadaşlık duygulu ve düşüncelerini pekiştirmek, kaynaşmak, dostluğu devam ettirmek. Türkiye'de bütün hemen hemen festival, bisiklet festivali düzenlenen her ile gidiyoruz.
Buraya geliş amacımız Kocaali'yi merak ediyorduk zaten. Ee, güzel bir kültür gezisi oldu aynı zamanda. Diğer arkadaşlarla bir arada olmak da çok güzeldi. Eskişehir'den yaklaşık bir on kişi falan varız grup olarak. Çok güzeldi.
Amacımız e, yeni e, arkadaşlar edinmek, e, yeni ilçeler görmek, bu ilçeleri gittiğimiz her yerde tanıtmak. Bu çok güzel bir organizasyon. Arkadaşların emeği çok fazla. E, gerçekten ben hepsine buradan ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Veles ve bisiklet grubuna da ayrıca buraya katıldığımız için onların da e, katkıları olduğunu düşünüyorum.
altmış üç yaşındayım. Bütün rotaları e, inmeden, süpürgesiz, süpürgesiz pedalladım. Ve burada olmaktan çok mutluyum. Rampalar çok güzeldi, tam bizlikti. Ee, bütün katkısı bulunan arkadaşlarımı buldum. Eski arkadaşlarım, herkes buradaydı. Çok mutlu ayrılıyorum. Hizmet edenlerin eli, e, emeğine, her şeyine sağlık olsun. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki seneye görüşmek üzere inşallah. Güller çok güzel. Nilüfer çiçekleri vardı. Sakin, sessiz, kuş sesleri vardı. Yani ördeklerimiz vardı. Küçücük küçücük ördekler vardı. <clears throat> Güzeldi yani. Mutlu ayrıldık.